Osmanlı döneminde Akçaşehir, Gümüşabat kazalarıyla Üskübü, Düzce Pazar nahiyeleri ve köylerinde Sıbyan mekteplerinde eğitim faaliyetleri yürütülmüş olup, Tanzimat'tan sonra mektepler üzerinde düzenleme yapılarak İptidai adıyla yeni okullar açıldıysa da eski mahalle ve köy mektepleri eski sistem üzere varlıklarını Cumhuriyet'e kadar sürdürmüşlerdir. Osmanlılar döneminde orta, lise ve üniversite seviyesinde eğitim öğretim veren en önemli müesseseler medreselerdir. Düzce bölgesinde ilk medreseler on altıncı yüzyıldan sonraki dönemlerde açılmaya başlanmıştır. bin dokuz yüz on altı yılında Düzce kazası dahilinde merkez kazasında altı medrese dairesi bulunmaktaydı. Daha önceki dönemlerde sayılarının fazla olduğu anlaşılan medreselerin öğrenci yetersizliğinden kapandığı mevcutlarında öğrencilerin yok denecek kadar az olduğu resmi kayıtlardan anlaşılmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki eğitim ve öğretim kurumlarını Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlayan üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihi ve dört yüz otuz sayılı Tevhidi Tedrisat Kanunu ile üniversiteye bağlı İlahiyat Fakültesi ve İmam Hatip okullarının açılacağını hükme bağlanarak ülke genelindeki medreseler kapatılmıştır.
Başlangıçta toplumun ihtiyacını karşılayan ve kalite yönünden yeterli seviyede bulunan mektepler, bir zamanlar dünyanın en ileri eğitim kurumları olan medreseler, çağın gerektirdiği atılımları yapamamışlardır. Osmanlı'nın son döneminde bin dokuz yüz on altı senesinde Düzce kazası dahilinde ikisi merkez kazada, biri Akçaşehir nahiye merkezinde olmak üzere altı dershaneli üç, dört dershaneli bir, üçer dershaneli on altı toplam yirmi adet Müslim İptidai Mektebi mevcuttur. Rüştiyelere dair bilgiler on dokuzuncu yüzyılın son otuz yılına aittir. bin sekiz yüz seksen üç yılında Bolu Sancağı'na bağlı Düzce kazasında üç rüştiye mevcuttur. bin sekiz yüz doksan dört bin sekiz yüz doksan beş öğretim yılında Akçaşehir'de rüştiyenin varlığına rastlanmaktadır.
Düzce'de ilk orta dereceli okul bin dokuz yüz yirmi iki yılında açılan İdadi Mektebi'dir. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Namık Kemal Mektebi İptidaisinde okulun mevcut öğrencilerinin Rüştiye birinci sınıftan başlamak suretiyle bir idadi açılması düşünülmüşse de üç yıl sonra idadiye devam etmek isteyen öğrencinin azlığı ve okul binasının darlığı gerekçesiyle idadi kısmı okutulamamış, lağvedilmiştir. Daha sonraki yıllarda eğitime olan büyük ilgi nedeniyle bin dokuz yüz otuz üç yılında İkmal Mektebi namı altına yeniden açılmıştır. Bu okul bin dokuz yüz otuz altı yılında Orta Mektep adını almıştır. Düzce'de bugünkü anlamıyla ilk lise bin dokuz yüz elli beş yılında açılmıştır.
Düzce'de bin dokuz yüz elli üç senesinden sonra okul sayısı artmaya başlamış, bin dokuz yüz yetmiş üç yılından yürürlüğe giren bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu sonucu okul sayısında yüzde üç yüzler oranında artış olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde Bolu ili Düzce ilçesinde merkezde sekiz ilkokul ve köylerde ise iki yüz altı ilkokul bulunmaktaydı. Düzce ilçesinin mahalle, bucak ve beldelerinde yedi ortaokul ve ilçe merkezinde üç adet meslek lisesi bulunmaktadır. Bunlardan Kız Sanat Enstitüsü Orta Bölümü Kız Sanat Ortaokulu olarak bin dokuz yüz kırk üç yılında faaliyete başlamış, bin dokuz yüz elli dokuz yılında ise tam teşekküllü öğretime başlamıştır. Düzce İmam Hatip Okulu bin dokuz yüz altmış iki ve Düzce Sanat Enstitüsü bin dokuz yüz altmış dokuzda faaliyete başlamıştır. Aynı yıllarda Akçakoca ilçesinde ise merkezde dört ilkokul, köylerinde ise kırk üç ilkokul bulunmaktaydı. Akçakoca ilçesinde ilçenin adını taşıyan Akçakoca Lisesi'nin orta bölümü bin dokuz yüz kırk dokuz yılında açılmış, bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş ders yılında lise haline getirilmiştir. Yığılca ilçesinde ise merkezde bir ilkokul ve ortaokul ve Yığılca'ya bağlı köylerde ise otuz üç ilkokul bulunmaktaydı.
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz ve on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz depremlerini yaşayan Düzce, biri yeni altısı eski ilçe dahil edilerek dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarih ve yirmi üç bin doksan bir sayılı Bakanlar Kurulu kararıyla resmi gazetede yayınlanan bir il ve iki ilçe kurulması ve yüz doksan sayılı kanun hükmünde kararnamenin eki cetvellerde değişiklik yapılması hakkında beş yüz seksen dört sayılı kanun hükmünde kararname ile il statüsüne kavuşmuştur. Deprem öncesindeki eğitim kurumlarının büyük bir çoğunluğu depremde ciddi hasarlar almış, mevcut binaları yıkılarak uzun yıllar eğitim öğretim prefabrik okullarda sürdürülmüştür. Son on altı yıl içerisinde gelişen ve nüfusu sürekli artan kentte yeni okul binaları hizmete sunulmuş, prefabriklerin yerini modern binalar almıştır.
Günümüzde ilimiz genelinde her derecede ve türde resmi ve özel üç yüz on iki okulumuz bulunmaktadır. Bunlardan otuz sekizi okul öncesi, yüz on ikisi ilkokul, yüz sekizi ortaokul, elli dördü ortaöğretim seviyesindeki okullarımızdır. Bunlardan başka ilimiz genelinde yedi özel eğitim ve rehabilitasyon merkezi, on yedi motorlu taşıt sürücüleri kursu, bir özel hizmet içi eğitim merkezi, yirmi sekiz özel öğrenci yurdu, beş özel eğitim kursu ve on dört de muhtelif kurs bulunmaktadır. iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılı itibariyle ilimiz genelinde otuz beş bin altı yüz dört erkek, otuz dört bin yüz yirmi dokuz kız olmak üzere örgün eğitimde toplam altmış dokuz bin yedi yüz otuz üç kayıtlı okula devam eden öğrencimiz bulunmaktadır. İlimiz genelinde her derecede ve türde resmi üç yüz on iki okulumuzda değişik branşlarda dört bin dört yüz kırk ikisi kadrolu, altı yüz dört ücretli olmak üzere beş bin kırk altı öğretmenimiz görev yapmaktadır.
Okullarımızda kullanılan ders kitaplarımız ve sınıfları süsleyen fiziki haritamız. bin dokuz yüz yirmi bir yılından sonra okullarımızda kullanılan sıralarımız. Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi tarafından ölçülere sadık kalınarak imal edilmiştir. bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz yetmiş yılları arası diploma örnekleri, bin dokuz yüz altmış dört yılına ait kimlik ve diploma örnekleri. bin dokuz yüz seksen ve sonrasında okullarımızda ve kurumlarımızda kullanılan F klavye daktilo. Bizim yalnızca fotoğraflar ve filmlerden bildiğimiz ama anne ve babalarımızın kullandığı siyah önlük, taht sıralarımız ve kara tahta. bin dokuz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz yirmi dokuz Düzce Merkez İlk Kız Mektep Tasdiknamesi. bin dokuz yüz elli sekiz yılından sonra liselerimizde müzik derslerinde kullanılan piyanomuz. Günümüzde eğitim hayatımızın vazgeçilmezi haline gelen projeksiyon makineleri bin dokuz yüz altmış ve sonrasında okullarımızda daha sık kullanılmaya başlamıştır. Günümüzdeki fotokopi makinelerinin atası sayılan teksir makinesi bin dokuz yüz altmış ve sonrasında okullarımızda çok sık kullanılmaya başlamıştır.
Fotoğraflardır ki bizim geçmişle aramızdaki bağı kuvvetlendiren. Müzemizde bin dokuz yüz on sekizden bin dokuz yüz altmış sekize kadar kronolojik sırayla verilmiş fotoğraf köşemiz. Bu fotoğraflarımızda okullarımızın dünden bugüne kadar olan değişimi ve gelişimini görmekteyiz. Birçok deney malzemesi, müzik aletleri ve kitaplarımızın bulunduğu köşemiz.
Sevgili arkadaşlar, Düzce İl Eğitim Tarihi Müzemize hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığımızca gençlerimizin milli, manevi ve kültürel değerlerini benimseyen, koruyan, geliştiren, eski, yeni sanat ve kültür eserleri, müze ve anıtlar gibi milli değerlerimizi tanıyan, bugünkü ve geçmişi arasında nesneler ile bağlantı kurabilen, mazisini öğrenen ve geleceğe taşıyan bireyler olarak yetiştirilmesine katkı sağlamak amacıyla her ilde İl Eğitim Tarihi Müzesi kurulması projesi başlatılmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı Ortaöğretim Genel Müdürlüğü koordinesinde iki bin on yedi yılı ilk aylarında ülkemiz genelinde başlatılan İl Eğitim Tarihi Müzesi projesi kapsamında illerde eğitim tarihi açısından Arşiv değeri taşıyan yazılı evrak, doküman, yayın, kitap, dergi, broşür gibi materyaller ile eğitim ortamlarında kullanılmış makina, teçhizat ve değişik objelerin tespitine yönelik çalışmalar yürütülmüştür. Müze alanında sergilenecek objelerin yanı sıra müzenin kurulacağı yer içinde tespit ve alanın müzeye uygun halde mimari olarak hazırlanması, kurgulanması, teşhire uygun hale getirilmesi gerekmekteydi. İlimizde İl Eğitim Tarihi Müzesi'nin kurulabileceği, yapımı çok eski yıllara dayanan bina bulunmamaktadır. Bilindiği üzere bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan iki büyük depremden etkilenen ilimizde birçok kamu binasında olduğu gibi birçok okulumuz da bu depremden etkilenmiş, yıkılmış, birçoğu kullanılmaz hale gelmiştir. İl Eğitim Tarihi Müzesi olarak şu an içinde bulunduğumuz ilimizin açılan en eski lisesi Düzce Lisesi'nin mirasını taşıyan on beş Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi bu iş için uygun görülmüş, binanın mimari yapısı da müstakil müze kurulmasına uygun olduğundan tercih edilmiştir. Müze alanının mimari düzenlemesi devam ederken müzede sergilenecek obje, materyal, basılı, yazılı kaynak ve tarihi belge niteliğindeki fotoğrafların tespitine yönelik hummalı bir çalışma yürütülmüştür. Esasen işin en zor bölümünü de burası oluşturmuştur. Yakın zamandaki depremlerde yıkılan binalarda birçok eser yok olmuş, kalanlar da bilinçsizce taşınmalarda zarar görmüş veya yok edilmiştir. Ancak bütün bunlara rağmen okullarımızın ardiye, arşiv ve depo olarak kullanılan bütün alanları araştırılmış, taranmış ve müzede sergilenmesi uygun görülen eserler, objeler belirlenerek envantere alınmışlardır. Bu süreç yaklaşık altı ay gibi bir zaman almıştır. Sonrasında bu eserler okul müdürlüklerimizden ekiplerimizce toplanmış ve müze alanına getirilmiştir. Projenin başından itibaren Düzce Konuralp Müze Müdürlüğü elemanlarından teknik destek de alınmıştır. Objelerin restorasyonu, konservasyonu, temizliği noktasında müze teknik personelleri tarafından bizim görevlilerimize destek sağlanmış, gerekli bilgilendirmeler, yol göstermeler, rehberlik çalışmaları yapılmıştır.
Müze binasının hazırlanmasından sonra eserlerin ve nadir tarihi belge niteliğindeki fotoğrafların müzede görselliği en yüksek olacak şekilde sergilenebilmesi için teşhir ve tanzim çalışmaları yapılmıştır. Bu çalışmalar iki bin on sekiz yılının Mart ayı içerisinde tamamlanarak yirmi yedi Mart iki bin on sekiz Salı günü protokolün de katılımıyla müzemiz resmi olarak açılmış ve ziyaretçi kabulüne başlamıştır. Müzemizde bir görevli personelimiz olup hafta içi dokuz ve on altı otuz saatleri arasında açık tutulmaktadır. Görevli personelimiz aynı zamanda müzede gerekli rehberliği, ziyaretçilerimize gerekli rehberliği de yapmaktadır. Sevgili arkadaşlar, müzeler kültürel miraslarımızdır. Milli hafızamızı her zaman zinde tutmak için sizleri müzelere ziyaret etmeye davet ediyorum. Unutmayın, müzeleri gezmek tarihimize sahip çıkmaktır.